Şerefsiz oğlum.
Neyse arkında konuşmayalım.
Gelsin yüzüne de söylerim. Verin abisi buyur hoş geldin otur.
Kes lan meraklama.
Ulan ne yaptık ya biz?
Feeling used, but I'm still missing.
Hadi ben lazım arkadaşlar.
Ya biraz daha otursaydın ya.
Ha yok yok uşaklar evde bekliyor.
Of.
Bana müsaade.
Ya bir saat iki saat oturuyorsun çocuklar senin yüzünden uyamıyor ya. Bu
Oğlum iki saattir burada şurada bekliyorum. Niye açmıyorsun kapıyı?
o çocukla görüşmeyeceğim. Tamam mı?
Arkadaşım diyorum ya.
Sileceksin engelleyeceksin sileceksin.
Burun kanayı. Berk ne yapıyorsun? Fatih İdirse normalde bir arkadaşız.
Boş ver ya bunu sen şimdi.
Niye? Olsun. Aşkım yemin ederim telefonu duymadım. Tamam. Ne yapıyorsun?
Kar gibi.
Ya tamam kanka ya. 5 dakikada oradayım ya. Bekle şuradan geliyorum.
Oğlum neredesin ya? 5 dakika dedin 10 dakika oldu.
Tamam ya kanka kızma.
Niye anlamıyorsun? Niye? Bütün gece gözlerime uyku girmedi. Beni bir bir dinler misin?
Yerindeyim ulan İzmir güzel bahçe.
Bana yan bakan var mı? Ben en büyüğü.
Aynen abi. En büyük sensin mahallede herkes senin için konuşuyor abi.
Aynen aynen. Doğru lan.
Spanker.
Koy.
Hadi koy. Beyler hepimiz birimiz için birimiz kepir için.
Ya.
Kızgın güllerin üstüne düşmüş dolunayım ben.
Ben de çok çirkinim. Neden seviyorsun beni?
Ya kızım önemli olan değil önemli olan iç güzellik. Doğru abi iç güzellik.
Herkese merhaba arkadaşlar. Benim adım Ferit.
Merhaba arkadaşlar benim adım Erço.
Merhaba arkadaşlar ben Beyhan.
Arkadaşlar bize unutmayın bir like ataysınız arkadaşlar.
Ve bir abone, abone olma.
Her hafta yeni video bekleyin arkadaşlar.
Evet.